Aktif bir futbolcu mu?
Hayır.
Premier Lig'de oynadı mı?
Evet.
Premier Lig şampiyonluğu var mı?
Hayır.
La Liga'da oynadı mı?
Hayır.
Premier Lig'de Big Six'ten herhangi bir takımda mı oynadı?
Evet.
Londra takımında oynadı mı?
Evet.
Premier Lig'de iki bin on iki bin yirmi arasında mı oynadı?
Evet.
Avrupalı mı?
Evet.
Belçikalı mı?
Hayır.
Hücum oyuncusu mu?
Evet.
Türkiye'de oynadı mı?
Hayır.
Santrfor mu?
Hayır.
Bundesliga'da oynadı mı?
Hayır.
Ülkesinin Dünya Kupası var mı?
Hayır.
Futbolu son üç sezon içinde mi bıraktı?
Hayır.
Oynadığı Londra takımı Chelsea mi?
Hayır.
Ülkesinin Avrupa şampiyonluğu var mı?
Evet.
Arsenal'da mı oynadı?
Evet.
Arshavin mi?
Doğru.
<laughs> Senin aklına gelmiş miydi Arshavin?
Aklıma gelmedi.
Benim Rosicky falan geldi aklıma ama Bundesliga ile örtüşmüyordu.
Ya ben orada kendimi patlattım biraz. iki bin on iki bin yirmi arası dedim ya. Arshavin bende iki bin iki bin on arası çünkü. O yüzden oradan patladık. Çok da severim Arshavin'i.
Ben de çok severim ve burada onu anmak da güzel oldu hakikaten.
Bu ismi bize yorumlardan gönderen Arda alt tire yirmi yedi yirmi yediye teşekkür ederiz.
Arda çok teşekkürler. Siz de bize burada sorulmasını istediğiniz oyuncuları yorumlarda yazabilirsiniz. Bekliyoruz yorumlarınızı.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.